Market müşterileri de var. Pazarlar iyi iyi, hamdolsun iyi. Var var, kalabalık var. Oldu. Oldu, fark etti. 4 günden sonra çıktı, millet şeylerini tüketti ya, evdeki yiyeceklerini, şurayı bu. İhtiyaç ya, mecburen geliyorlar.
Yavaş yavaş diyelim. Tam şey değil de yavaş yavaş artış başlıyor işte. Yine de fazla iş yok yani. Eskisi gibi değil. Yasaktan sonra biraz yavaş yavaş toparlanmaya başlıyor işte. Buna da şükür yani.
Evet. Kalabalık oluyor mu peki pazarlar?
Evet, kalabalık oluyor ya. Bu pandemi yasağı tam bittiği zaman yavaş yavaş kalabalık oluyor. Pandemiden önce zaten hiç kimse gelmiyordu. Yani millet korkuyordu, şey yapıyordu. Şimdi yavaş yavaş gelmeye başladı işte. Bu artışlar da düştüğü için virüslerin düşmesi bizim yararımıza oldu yani.
İyisinden değil mi? Dur bir tane daha çekeyim.
Daha fazla evet.
Neden sizce daha çok arttı pazardaki rakam?
Şimdi azaldı diye millet biraz herhalde ondan kaynaklanıyor. Korku vardı, biraz daha düştü ya.
Bugün nasıl pazar gezdiniz mi?
Pandemi. Bugün kalabalık ya. Ben girmiyorum zaten içeriye. Dışarıdan bakıp gidiyoruz.